Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Spiderman'ı gösterdim. Böyle karşı dönüyor. Geri geliyor, karşı dönüyor, geri geliyor. Bir de böyle kolları çevir, çevire özelliği var.
Evet, başka?
Bir de böyle ayaklarının böyle lappa var. Böyle çok ya.
Önünü de görebilir miyiz? Evet. Peki senin elindeki ne Aslan?
Spiderman.
Senin elindeki.
Spiderman. Adrian.
Ne eldiveni o?
Spiderman. Spiderman eldiveni.
Arkadaşlarına gösterir misin? Nasıl çalıştığını? Ağ mı atıyor?
Atı, evet.
Herkese hoşçakalın.